Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte çok mutlu bir anımı paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar biz başardık. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Biz başardık. Artık yüz kişiyiz. Çok mutluyum ben şu an. Gerçekten çok mutluyum. Yani arkadaşlar o kadar sevinçliyim ki şu an yüz aboneyiz. Çok güzel bir an şu an. Herkes bu videonun altına tüm istek yorumlarını yazsın arkadaşlar. Hepsini birer gün çekebilirsem çekeceğim arkadaşlar. Herkes bu videonun altına isteklerini, istek videolarının hepsini yazsınlar. Hepsini yapacağım arkadaşlar. Bu yüz kişiye hayranım. Bana abone olanlara gerçekten çok teşekkür ederim. Hayallerimi gerçekleştirdim. Şu an o kadar mutluyum ki size anlatamam arkadaşlar. Yani ben en son baktığımda doksan altıydık ve son olarak gerçekten şu an yüzüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Herkes bu videonun altına istek videoları yazsın. İsterseniz edit bile olsun yazın arkadaşlar. Hep birlikte e, işte ben çekeceğim o videoyu. Gerçekten şu an ne dediğimi bile bilemiyorum. O kadar mutluyum ki. Teşekkür ederim hepinize. Hepinizin yanaklarından öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay.